Burada zehirli yılan var mı? Karşımıza çıkabilir mi diye. Şentürk ailesi hayratı. Hem zehirli hem zehirsiz yılan türleri yaşıyor diyor. Bana bakıyor kızgın bir şekilde. Su bayağı temiz diyor. Aşağıda öyle gözükmüyor. Şimdi burada bir peynir yapıyorlarmış. Bunlar boş palmiye çekirdekleri. Baksana buradaki nasıl uyumuş burada. Etrafta ördekler, keçiler, çamaşırlar asılmış. Yaklaşık üç saatlik bir yolculukla Ouidah şehrinden Porto Novo'ya geldim, başkente. Şöyle göstereyim size etrafı. Bayağı toprak yollar. Eski bir şehir burası. on dokuzuncu yüzyılda sömürgeciler tarafından inşa edilmiş. Daha sonra kölelikten kurtulan ve Brezilya'da köle olarak, Brezilya'ya köle olarak götürülen Brezilyalılar buraya dönünce bu şehri inşa etmişler. Şimdi burada Zangbeto seremonisi arıyorum. Bakalım bulabilirsek. Hava kararıyor. No, they don't like it. C'est bien. Zangbeto, vudu inancına göre koruyucu, geceleri ortaya çıkan ve mahallede yaşayan insanları koruyan melek. Burada bütün mahalle şu anda Zangbeto'nun gelişini kutluyor.
Bonjour monsieur. Vous allez bien?
Très bien. Ah, il faut être initié avant de prendre ça, hein.
Aha. Très intéressant, très intéressant.
C'est intéressant.
Yeah.
Donc, donc normalement, c'est quelque chose que tu vas leur donner avant de, de prendre ça. C'est quelque chose que tu, tu le donnes.
Ok.
Oui, c'est quelque chose que tu le donnes. Si c'est même un cadeau, tu, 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 tu peux leur offrir quelque chose.
Bonsoir,
Ouais, bonsoir.
C'est un documentaire de, de voodoo.
Il veut, il veut filmer ça comment?
Hein? Ouais, c'est ça, je dis ça que c'est pas, c'est pas, c'est pas, c'est
Ok.
Tu veux filmer ça comment?
Uh, comment YouTube, YouTube.
Mais on va, on va, on va pas te, te, te montrer l'intégralité. Hein.
c'est pas, donc, il faut, il faut donner quelque chose, on le donne, et puis,
On va pas te montrer l'intégralité.
Too far?
oui, tu, tu, tu donnes comme, comme de l'argent, et puis on le donne, c'est comme notre prix.
Ma, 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 ce qu'il y a.
Et yo, yo,
Ah.
C'est bien.
tu, tu quelque chose, tu le donnes, et puis, et tu vas, tu, tu, tu seras posé pour, pour faire, pour prendre les, les, les vues.
Oui.
Oui.
Yeah.
Regarde, regarde quelque chose, quelque chose, tu le donnes.
Yeah, merci.
Ah ouais.
Merci.
Là, tu, tu es libre de faire.
Ya ben hayatımda unutamadığım tecrübelerden biridir. Belki de en unutamayacağım tecrübelerden biri, olağanüstü bir deneyim. Yani kulaklarım duymuyor şu anda yüksek sesli müzikten, yüksek sesli tam tamların sesinden. Bonjour monsieur. Euh, je veux euh, le carrefour des marchés Adjara.
Adjara, marché, oui.
Adjara, marché Adjara. Le carrefour, combien?
Quatre cents, sept cents.
sept cents, cinq cents, cinq cents.
Hein? Donne-moi six cents.
Es uh, ne pas loin. C'est bien cinq cents. Ok. Allons-y.
Şimdi pazara geldik. beş yüz sefa tuttu. Yani yaklaşık doksan sent gibi fiyatı var. Merci monsieur. À tout à l'heure. Şimdi burada Adjara adlı bir pazardayız. Burası Benin Nijerya sınırı arasında kalan günlük bir pazar. Sadece perşembe günleri açık. Bir sürü şey satılıyor etrafta. Nijerya sınırında olduğu için değişik şeylerle karşılaşabiliriz. Şu anda burada Jean-Baptiste ile birlikteyiz. Je voudrais vous rencontrer. Jean-Baptiste, o da burada bana pazarı gezdirecek. C'est bien marcher avec mon caméra comme ça ou le dangereux?
Non, c'est pas dangereux. It's not, it's not dangerous.
Non, c'est pas dangereux. Ok. Ok.
So we are continuous in the Black River.
Black River now. Okay. Şimdi burada Jean-Baptiste'le buluştuk. Jean-Baptiste bana çevreyi gösteriyor. Şu anda e, Nijerya ile Benin arasında kalan nehri görmeye gidiyoruz. İki ülkeyi birbirine bağlayan bir nehir var. Onun kollarından birine gideceğiz. Yaklaşık on dakika on beş dakikalık bir motor yolculuğuyla şöyle göstereyim size etrafı. Bayağı kırsal kesimindeyiz Benin'in. Bayağı topraktan evler var. Bonjour. Şimdi burada nehir kenarında bir köye geldik. Burada insanlar nehir aracılığıyla ulaşımlarını sağlıyorlar. Görmüş olduğunuz insanlar bu nehri kullanarak gelip buradan Adjara pazarına gidiyorlarmış eşyalarını satmak için. Önümdeki kadın muz taşıyor kafasında. Bayağı enteresan malzemeler taşıyorlar. Like this. Böyle otlar var, sepetler var. The basket is for selling fish.
Yeah. Yeah, we can use the branch of uh, raffia palm tree to make the black the basket.
Aha, basket.
Yeah, in uh, Avrankou community.
Aha. Bonjour monsieur.
Bonjour, comment vous allez?
Bien. Vous allez bien?
Ça va super bien.
Okay. Burası bir voodoo tapınağı gibi bir yer. Sacred Forest, yani kutsal ormanlarının girişiymiş. Buraya kadınların girmesi yasak. Sadece erkekler girebiliyor. İşin ilginç yanı bunu kuran bir kadın ve kadının sizi kutsaması gerekiyor buraya girebilmek için. Yani şu anda ben de istesem buraya giremiyorum. Kutsamam gerekiyormuş girmek için. O yüzden yanından geçiyoruz sadece. Burada insanlar voodoo'ya inanıyor. Daha önce göstermiştim. Burada da pazara giden kadınlar. Bonjour. Burada görmüş olduğunuz küçük kulübenin içinde de divinite, yani tanrılarının heykeli var. Şöyle göstereyim girişinden. Papa Legba, yani bir yerde e, koruyucu tanrıları.
Şimdi burada Black River nehrine geldik. Burada kadınlar çocuklarını yıkıyor filan. Şöyle bir nehir. İnanılmaz yeşil bir bitki örtüsü var. Kadınlar da bizimle birlikte geliyor. They come from Adjara market. Marché Adjara.
Yeah, yeah, yeah. We come from Adjara Market.
Aha.
It is the population of uh, Avrankou community.
Combien de personnes vivent ici in the community? Community?
On uh, a, in Avrankou community, yeah, a, a eleven thousand.
Avon community? Avon community. on mil.
Yeah,
on bir bin kişi yaşıyormuş. Does this river connect to Nigeria?
yeah. Before.
Before. Eskiden burası Nijerya ile bağlantılıymış. Yani buradaki nehirler Nijerya'ya çıkıyor ama şu anda bulunduğumuz nehir, şöyle göstereyim, Nijerya'ya çıkmıyor.
You can
Şu ara yolu kullanıyorlarmış eskiden. And this is also a river. This goes.
Yeah.
Şu anda gözükmüyor pek ama Nijerya'ya gidiyormuş buradan.
Mais maintenant, c'est déjà bouché.
Yani
C'est déjà bouché, c'est déjà fermé.
Bouché. Ah, c'est fermé.
Yeah, c'est fermé.
Pourquoi c'est fermé?
Parce qu'il n'y a plus de trafic.
Aa, trafikte essence.
Yeah. Yeah, the many produce of uh, Nigeria.
Aha.
Yeah.
Nijerya'dan kaçakçılık yapıldığı için bu yolu kapatmışlar. Şöyle sessiz bir şekilde ilerliyoruz, göstereyim. Uh, what's the name of the community one more time?
Avrankou.
Avranko.
Yeah.
Avranko and Adjara.
Yeah. Here is here is Adjara.
Adjara.
The front it is the Avrankou.
Avranko.
Yeah.
Nehrin sonundaki kabileyi buraya, Adjara'ya bağlayan yol varmış dışarıdan dolaşan. Dedim ki niye yolu kullanmıyorlar? Niye nehirden gidiyorlar? Nehir daha hızlıymış şu anda. Oldukça yavaş gidiyoruz. Baksanıza şu doğaya ya. Muhteşem bir yer.
So when we can take the, the, the water, water is the clean.
Hı hı. Yani şu su bayağı temiz diyor. Aşağıda öyle gözükmüyor ama elinde temiz duruyor.
Because because it is the fund of water, we are continue the decomposition of uh, leaves.
Aha. Okay. Şimdi burada nehir kahverengi gözüküyor. Bunun da sebebi etraftaki ağaçlardan dökülen yapraklarmış. Ağaçlar nehrin dibine indikçe bu ağaçların çürümesi sebebiyle nehir kahverengi rengini alıyormuş normalde. Yani bu kirli bir nehir değil, bayağı temiz bir nehir diyor. Şöyle göstereyim. Yani rengi normal duruyor.
You can see uh, the, at front the older population can go to Adjara Market.
Aha.
Mikaro. Mikaro.
You know, Mika,
Mikaro. Mikaro. Burada bu arada kürekle ilerlemiyoruz. Adam sopayla ittiriyor nehrin dibini. O şekilde ilerliyoruz. Teknede arkada göstereyim. Elinde bir sopa var adamın. How deep is this river? Depth.
one or two meter.
Oh, two meter.
Yeah.
Uh, it's shallow. Yaklaşık iki metrelik bir derinliği varmış nehrin. O yüzden kolaylıkla ittirebiliyor. Burada kürek olarak palmiye dallarını kullanıyorlar. Çok kalın, kurumuş haliyle çok sert bir dal oluyor. Hatta ev yapıyorlar onlardan. Bir tane eve gelmek üzereyiz karşıda. Yaklaşık on beş dakikalık bir yolculukla nehrin karşı ucundaki köye ulaştık. Burada böyle bir durak yapmışlar. Burada insanların ulaşım yöntemi bu kano. Bizimle birlikte diğer insanlar da köyde iniyorlar. Merci monsieur. Caro, Caro Lingbi. Caro Lingbi.
So here it is the Avrankou community.
Avanko Community.
We are going to one village.
This one.
Yeah. You can take this road.
Şimdi burada böyle bir yoldan köye gidiyoruz. This we're hearing right now is Torigbe.
Yeah, this language, it is Torigbe.
Torigbe dilini konuşuyorlarmış burada. Köye geldik. Köyün girişinde böyle bir Legba heykeli var. Bunun ismi Zanj, yani koruyucu tanrıları. Bu köyü koruması için böyle bir tanrıları var. Vudu ayinlerini burada gerçekleştiriyorlarmış. Burada bakın ne buldum. Şentürk ailesi hayratı. Su kuyusu açmışlar buraya. Türkiye'den gelen birileri. Les gens ici sont musulmans. Uh, like they're not.
No, no, it's not Muslim.
Burada hiç kimse Müslüman değil bu arada.
Yeah, we can see.
Ha, burada this is the palm
Yeah, give me a pan.
empty. Bunlar boş palmiye çekirdekleri, kabukları.
See the, the seed.
Bu da yağ yapmak için, to make oil.
Yeah, to make red oils.
Bu da palmiye. Can I touch it?
Yeah.
Bundan da yağ yapıyorlar. Etrafta ördekler, keçiler, çamaşırlar asılmış. Bayağı bir yemek pişiyor etrafta. Yavru keçiler var canım benim ya. Şuna bak. Minik bir şey. Gel. Baksana buradaki nasıl uyumuş burada.
Burada da büyük keçi var. Bana bakıyor kızgın bir şekilde. Bonjour monsieur. Nikaro.
Caro.
Burada geleneksel bir şekilde yapılan peynirmiş. Peyniri kızartıyorlar fermente ettikten sonra. Burada da kadın akasa sarıyor yaprağı.
Awo agbɔ se kpe. Yovó le sɔ wa gbe nye mɔ kpo klan kpo.
Bir tür mısır unu. Böyle kaynatıyorlar. Bulamaç haline geliyor. Bu şekilde de yapraklara sarıyorlar. Burası şu anda çok sıcak. Fazla yaklaşamıyorum. Burada kullandığı yapraklar da nehirden geliyormuş. Az önce geçtiğimiz siyah nehirden. Fil kulağı yaprağın ismi. Fil kulağı yaprağına böyle mısır lapasını sarıyor. Bonjour. Dur, geleyim oraya. İnanılmaz sıcak burada. Önce şöyle suda bekletiyorlar. Sonra da kızartıyorlar. Birkaç tane alıyoruz.
Euh, monsieur,
Okey. Hala sıcak. Şöyle bir peynir. Bakalım tadı nasıl. Çok iyi.
is good?
C'est délicieux. J'aime beaucoup.
Eh, ne bo yin. Mbeja mbeja kun ha.
Fítɛ́ yě ka gbɔn din?
Mbeja kun ha.
Ah, ok.
Dışı sert, içi şöyle yumuşak.
Mǐ ná yi dɔ̌n bo.
Tofu gibi içi. Tuzlu değil. J'aime beaucoup. Merci madame.
É ɖɔ mi, é ɖɔ é merci.
Merci madame. Enchanté. Böyle peynir. Bayağı lezzetli. Yani tuzlu değil. Kızarmış tofu gibi bir tadı var. Wow. Quel est le prix for this piece? Well, how much did you pay them?
One hundred.
one hundred.
Yeah.
yirmi cent böyle yarım kilosu. Bonjour madame.
Caro.
Nikaro. Vous cuisinez?
Yeah.
Ha. Burası alkol yaptıkları yer.
Yeah.
Bu fermente olmuş içkiyi buraya koyup kaynatıp bu boru yardımıyla damıtıyorlar. Burada da damıtılan içki var. And this is prêt pour... Oh, okay, this is a cold cooler. Burada da soğutucu var içeride. Bu şekilde. Palm fruit whiskey.
Yeah.
Like a wine. Palm wine.
Bawani.
Okay. Palmiye şarabı. Risa Solavi.
Sodabi.
Soda B.
Yeah.
Bu Soda B içkisiymiş az önce gösterdiğim.
Yeah.
Or can we try from that from there or no?
No, no.
It's not ready.
You can give for ancestor.
Ancestors, yes. Okay. Şöyle bir içki. Of, extremely strong. Çok güçlü bir içki. İspirto gibi. Geçişini hissediyorsunuz. I feel the drink go down. Bu da şarapmış.
Thank you next year.
Şarap daha uh, it's it's better. It's like daha limonlu bir tadı var şarabın aslında. It's like almost citron. Ya comme ça citron. Refreshing. Daha böyle ferahlatıcı bir tadı var. Yani şunu içtikten sonra bunu içmek meyve suyu gibi geliyor. O kadar güçlü o ilki.
So we can see here the system.
What happened? Nikaro. Nikaro. Nikaro.
You can see the system.
Burada da palmiyeler var. Ama çıkartılmamış henüz. Üzerinde çekirdekleriyle duruyor. Bunu böyle olduğu gibi ağaçtan kesip buraya getiriyorlar. Sonra bunları söküp, bayağı da sert sökülmüyor. Ya c'est bien.
Na kɛ ma nu akɔ.
Bonjour.
Bonjour.
Hein?
Bonjour là.
Şimdi buradaki kadın yakmak için buraya odun getiriyormuş. Daha fazla alkol yapacaklar burada. Şimdi köyden ayrılıyoruz. Buradan tekrar Black Nehir, yani Kara Nehir yoluyla Adjara tarafına geçeceğiz. Yaklaşık on beş dakikalık bir kano yolculuğuyla. Şimdi burada ormanın içinde yürürken soruyorum, burada zehirli yılan var mı, karşımıza çıkabilir mi diye. Hem zehirli hem zehirsiz yılan türleri yaşıyor diyor. Y a-t-il un hôpital euh, dans les villages ou les gens?
Il y a dans, dans la commune, il y a, il y a, il y a, il y a, il y a des, il y a des hôpitaux.
Ah, dans les communes? Le clinique de santé? Ah, un hôpital.
Il y a many hospitals in this community.
Ah. İyi, burada hastane varmış. En azından sağlık hizmetlerine ulaşım imkanları var. Çünkü bayağı sık bir orman. Buradan ne çıkacağı belli olmaz yani. Nikaro. Şimdi geldiğimiz yere ulaştık.
Bonjour monsieur. Vay.